Herkese merhaba arkadaşlar, ben Seyit Emir. Bugün sizlerle beraber yine bir Roblox Find the Brainrot videosundayız. Bu arada bu diğer eski hesabım değil. O hesabıma gitti şu anlık. Bu, bu tabletimdeki hesabım. Bu eskiden de vardı biraz eskiden. Biraz bulacağız. Bu arada arkadaşlar ben hiç event'e girmedim. üç gündür falan oynuyorum. Ortadan Cerberus ve Dragon Cannelloni geldi yani. Şansa bu ikisi geldi arkadaşlar ortadan. Ya bir Strawberry Elephant ve L G kombinasyonu <laughs> gelmediği kalmıştı. iki yüz yirmi iki brainrotum var açıkçası. Bunlarla beraber bende olmayanları bulacağız. Ben bir Luna Park'a gideceğim. yirmi beş Aralık. Ay, Ocak ne Aralık? Kafam gitti. Benim max zaman algısı. Görevler ne? on beş dakika oyna diyor. beş ticket'ı bulacakmışsın. elli dakika boyunca Lucky Block çevir. Oldu canım. Ben bir tane kız görmüştüm. O burada bir yerde falan vardı sanki ticket. Neyse biz bulamadıklarımıza odaklanalım. Çoğu zaten şeyden çıkıyor. Bu Los Bros'la Lastis için odaya gitmemiz lazım. Şu anda arkadaşım yok. Bigo var da. Bigo, Bilgehan benim arkadaşım. Büyük bir ihtimal çoğunuz bilmiyor. Arkadaşlar bu nerede bilen var mı? Eskiden bunu ben almıştım. Tabii ben eskiden tüm brainrotları bulmuştum. Haritadaki tüm hepsinin yerine ezbere biliyordum neredeyse. Eski haritada. Bu nerede? Agarilla Palina. Bende burguru da yok. Dördüncü butonu bulamıyorum. Çoğu zaten şeyden çıkıyor Lucky Block. Bu şeyleri bitiriyorsunuz. Arkadaşlar bak üstte ticket spawn oldu diyor şurada. Ama ticket gelmiyor. Bu arada buna tıklarsanız burada beklerseniz patlayınca bum bum ninja'yı veriyor size yeni gelen. Hani yanımda durmadığım için patlamadı. Bak arkadaşlar bir dakika sonra, bir buçuk dakika sonra bilet gelecek diyecek ama gelmiyor. Ben sırf bunları yapınca geliyor. on beş dakika oynarız zaten. on beş dakika belki yani daha fazla olabilir belki. Bu ortadan çıkıyor zaten. Ortadan çıkanlar Lucky Block'lardan kalan var. Kız geldi. Şimdi rastgele eventten mi geldi bu? Evet. Ah, Solino Nerdino. Yanlışlıkla aldım. Bende yoktu. Solino Nerdino yeni gelen bir pet.
Secret çıktı mı direkt buraya gelmemiz lazım. iki x bile çok fazla ya. iki x mi beş x mi iki x'miş. Dur beni pizzanı. Ben tabi var bu en kolaylara. Biz de ker ker kar kombinasyonla oraya gidelim. <laughs> Zaten artık çok fazla yani ortadan çıkacak şeyler çok e, normal geliyor. Yani Brainrot God'ları bile eventten buluyordum ben. Şey dışında. Bu Din Din Dun'la e, Coco Fanto Elefanto dışında. Şu şey e, gıcık oluyor ya. Bak spam one ticket diyor, gelin. Terzoso Turbo dört bin. Ördek paytak paytak yürüyor. Bakın gelmiyor. Az önce siz de gördünüz. Spam one ticket dedi ama gelmiyor. Benim Robux'um da olmadı bugüne kadar. Bir Robux'um bile. Yani alamam da. Ben sadece üç tanesini bitirdim. İnşallah gitmiyordur. Pazartesi olunca. Ben vahşi kaydırağı bitirdim. Kaçış odası ve gerçek veya sahte yaptım. Butonları blue yapacaktım. Sonra Secret Brainrot mu geldi? Şey mi oldu? Neydi? Dragon Kangaroo gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Ya da uzay mekiği de olmuştu. Ben bu içindeki Brainrot'ları da aldım. Bu bunda building'i, burada Los Detectives, burada da e, şunu dur göstereyim, adını unuttum. Şu Fakito Gerçekito. Neyse işte Türkçe yani biraz değil. Trapi Trapi dikeri var. Bu kötü hobiden geliyor şu. Butonları buradan Klikito, Butonino mu ne bir şey var. Geri gitmeyeceğim abicim. Sonra e, şurada da Bonito Bonito Spinito ile o şey var. Belki birçoğunuz biliyorsunuzdur ama şu. Perilicone. Pericolino mu ne? Buna bu tarz bir brainrot vardı o. Oyunda Periclotini mi ne? Adı çok yakında. Ben genelde yapabildiğim en kolay yaptım. O zor. O bir vahşi hobi benim için aşırı zor olacak. Event'e katılmam falan lazım onun için. Kabul edelim.
Buraya niye geldiysem. Swaggy Bros yok bende. Bir tane adam basmıştı ama ben sıkıldığım için çıkmıştım. Bakın Cucaracha da yok bak bende. Onun için bekleyeceğiz mecbur. Burada bir yerden gelebiliyor. Farklı bir yerden daha da geliyor da. Ben burada bekleyeceğim. Ya buradan geliyormuş ya. Bekliyoruz. Bakalım. Kitty Lovers kim? Hiç Türk yok bu arada. Çünkü o kadar kötü etkinlikler getiriyor ki Türklerin çoğu girmiyor. Bazıları Türk olabilir. Heh, geldi. Tototo Sahur da almadım. Bak Sahur'a git. Şurada. Ama bayağı zor bence. Ben ona tıklamadım bile. Bu ne? <laughs> Aramızda iki brain... Aa, aynı brain nottaymışız. Bu arada arkadaşlar o gitarı alıp şu yeni gelen pizza dükkanına gidip o dondurma şeyinin yanında çalarsanız gitara size dondurma piz dondurma brain notunu veriyor, gitar çalan dondurma. Ben bu arada hiçbirini videodan bakmadım. Sadece kodlu odaların koduna falan baktım. Belula Beluga geldi. Belula Beluga bende yok. Belula Beluga bende yok. Ortada bekleyeceğiz anlaşıldı. Bresta Patipum olması lazım, evet. Bir milyon tane Bresta Patipum geldi. Ortada bekleyeceğiz mecbur. Ya çok önemli değil, onlar gelir ya. Niye kovalıyorum beni? Ben bu hız işini hiç sevmiyorum ya. İyi oluyor bazen de ben hiç sevmedim. Brainrotlar kaçırıyorsun çünkü. Bazıları uçan avlu falan da alamıyor. Bazıları Robux olmuyor, bir şey alamıyor yani. Çok saçma. Mesela Strawberry bir tane bir tane şey var, adını vermek vermeyeceğim şu an. O mesela O G kombinasyonu kaçırdı bu hızlı olayından. Bir de onda uçan halı falan da vardı yani. Bu hız işi bence kötü. Tam daha çok brainrot gelebiliyor. Biraz daha şanslı olabiliyor ama çok sıkıcı. Benim oyun birazcık Mahmut enişte.
Yok patiko. Uçalım bunu nasıl alıyoruz abicim? Uçan alı olmadan alınmaz bu. Arkadaşlar bu arada ben bir video paylaştım. Ceviz benim orada uçan alım var. Burada niye yok? Ya ben tabii admin olduğum için. Hiç kimse benim oyunumu geçemez lan. Bu arada illa Find the Brainrot olmak zorunda değil. Çıkıp başka bir şeye de girebiliriz. Brainrot'ları tsunami'den kurtara gireceğim ben şimdi. Aldım. Swaggy Bros. Bu arada ben yüz tarama yaptım arkadaşlar. Ama yapacaksanız kendi yüzünüzü kurtarın. Ay kurtarın demişim. Kendi yüzünüzü kullanın. Broş. Swaggy broş. Yapacaksanız kendi yüzünüzü yapın ha. Ama bazen yüzünüzü yanlış algılayabiliyor. Bu arada bu tüm dünya için geçer. Normalde Roblox'un kurucusu bunu Türkler için getirdi bu şeyi. İsmail olan kişi arasında dilek tut deyince ben. İnşallah zengin olurum. İnşallah yüz abone olurum falan. Nereden ben? Ben yüz milyon abone olamam ki. Çok zor. yüz abone. Kaydırak. O Gangster Futera'nın içinden mavi çizgiler gözüküyor. O da kaydıran çizgileri. Gangster Futera. Kaksel. Kaksel Futera. beş dakika oynama gelmemiş. Onu alalım. Bir tane mini oyuna girmeyi deneyeceğim. Bir de on bir dakika olmuş. Bence biz girmeyelim. Bu arada videoyu hiç kesmedim. O zaman isterseniz farklı bir oyuna geçelim. Farklı bir oyuna geçtik arkadaşlar. Çılgın büyücülere girdim. Ben burada dün falan başladım bu oyuna açıkçası. Ben bu kalemini buldum. Gözlüğü buldum. Bir de bunu buldum. Kuş. Arkadaşlar bana küçük iksirinin tarifini verebilen var mı? Lütfen bakın. Bilen varsa bana versin. Burada bunu alıp kendi yerimize koyabiliyor muyuz? Biri arı olmuş. Ya abicim iksir ver. Bu ne? Ör penguen olmuş.
Bu arada arı iksirini bulmam lazım. Bu arada iksirleri bilenler varsa arkadaşlar bana yazın, ben bilmiyorum doğru dürüst hiçbir iksiri. Mesela ben bunu dün de gördüm. Jandarma ne alaka? Bunu ben dün de gördüm. Biri gene bu iksiri dönüşmüştü. Fasulyeyi almış. Gene yakma iksiri lazım. Ben onu da bilmiyorum. Salata. Bu eşya mı? Yiyeceğiz mi bunu? Bu olmaz. Salata buldum. Koyalım. Premium salatayla kuş koyalım. Kuş. Bu ne? Bu kim lan? Bu kim bilen var mı? Neyse. Temizleyelim. Biz farklı eşyalar bulmaya gidelim. Mesela şu dağa çıkacağız. Orada kutup ayısı var. Onu alacağız. O kutup ayısı da bir eşya. Sonra şuradan çıkarız belki. Şu dereden. Şurada. Ha, tamam. Biri beyin bırakmış. Kanonu. Kanunu herhalde. Kanonu ne? Ben de biraz cahil oldum iyice. Biraz iyice. Bak bu eşya. Bu yeni bir eşya. Kutup ayısı kafası. Kutup ayı değilmiş. Ben komple kutup ayı diye hatırlıyordum da. Sadece kutup ayısı kafasıymış. Oha, buradan geliriz. <laughs> Ama bizim kazına ışınlanmamız lazım. Bunu koyalım. Buna tarif deneriz. Kutup ayı kafası nerede? Bu mu? Gitti. Gitti, yok, bir daha mı gideceğiz? Oha, hangisi ki? Ne oluyor? E yok ki kutup ayısı kafası. Kurbağa var. Kurbağa goblinlerin oradan geliyor. Onun içinde Ee, goblinleri onu almak için de goblin mi ne? Of. Ha, goblinleri doyurmamız lazım karnını ve küçükler iksirini bulmamız lazım. Çünkü bizi yemek istiyorlar. Bu arada o benim dediğim yer. Arı var. Buldum arı. Arı eşyası. Arı konuluyor mu? Arıyı atalım. İçelim arıyı. Arı olduk evet. Şimdi şuraya geçiyoruz. Buradan bir şey alacağız. Ha, çiçek özleri getireceğiz. Biz geliyoruz, tamam mı? Tarla papatyası var. Su lili. Su nilüferi yani. Lili nilüfer mi demek? Nereden çıkıyoruz? Çarpıldık. Johnny. Bize çiçek özü lazım bak. Papatya çiçeği buldum. Bu arada uçabiliyoruz, güzelmiş bak. Arıyı buradan bir yerden aldım, kullanırım yani sonra alırım belki. Üf, yeter ya. Aldık mı şimdi? Evet aldık. Popişimizden çıkıyor. Tarla papatyası. Biz a lav çiçeği büyük bir ihtimal volkanda, volkana gidelim. Volkan vardı diye hatırlıyorum oyunda. Olması lazım çünkü. Volkan burası arkadaşlar. Bize lav çiçeği lazım. Lav çiçeği de büyük bir ihtimal volkandadır zaten. Adı üstünde lav. Papatya çiçeği burada da varmış. Bak volkan olayı. He, volkan patlıyordu. Unutmuşum. Volkan evet. Bakın volkan çiçeği burada da. Bu ne? Saç bulduk. Bunu da tezgahımıza götürürüz. Bundan alalım.
Kazana ışınlanalım. Bunu bırakalım buraya. Bırak. Eşya bırak. Lav çiçeğinin ozuydu. Özü, tozu, neyse işte. Burada varmış papatya çiçeği zaten direkt. Lav çiçeği getirdim o kadar size. Lav çiçeği şuydu, yok değil şu. Kaktüs çiçeğine gidelim bence. Kaktüsle Nilüfer'in nerede olabileceğini düşünüyorum. Kaktüs çiçeği buradadır. Bakın orada zaten gördüm. Nilüfer de büyük bir ihtimal suda falandır bakın. Nilüfer'i gördüm. Ay oyuncu sıfırladım ya yanlışlıkla. İnşallah o aldığım özler gitmemiştir. Uçma iksiri arkadaşlar periyi koyarsanız böyle hafif havalanıyorsunuz, biraz hızlı gidiyorsunuz. İnşallah o şeyler gitmemiştir. Ben bence ilk Nilüfer'e gideyim. Nilüfer daha yakın sanki. Daha yakın. İnşallah o aldıklarım gitmemiştir ya. Yoksa kötü olacak. Günün iksiri falan filan var. En yakın kaktüs çiçeği bence bu. Burada adam var. Frogger yazıyor. Adam şey falan mı acaba? Bunlar bize o, <laughs> bence ad, kör, gö, yerde gördüğümüz peteği verecek. Video biraz uzun oldu ama bence ben oynamayı çok seviyorum ya böyle sizinle falan. Keyifli oluyor. Bu çok hızlı uçuyor. Biz kaktüs aldık. Evet duruyorlar hala. Ne çiçeği var? Ay çiçeği. Ay çiçeğini nerede olduğunu bilmiyorum ama biz Nilüfer'e gidelim. Nilüfer. İsmi Nilüfer olan var mı? İzleyen bu videoyu. Varsa yoruma yazsın. Nilüfer suda. Allah Allah. Başka nerede olacaktı? Şurada en yakın Nilüfer.
Bunu yapalım çünkü sonra videoyu kapatacağım çünkü çok uzun oldu. Biri bak o az önce gördünüz. O pap bence şeyden bilecek. Şey demeyelim. Arılar çünkü suda ölüyorlar. Sudan korkuyorlar falan. Zaten böceklerin birçoğu suda ölüyor. Videomu izleyen böcek <laughs> varsa yorum yazsın. Heh, daha iyi oldu bak. İyi ki basmışım. Bunların içinde de arı var mı? Oha, şimşek. Gerçek hayatta olmadı, oyunda oldu, görmüşsünüzdür zaten. Çok şaşırmıyorum. Su lili. Ayçiçeği bence o çiftlikte olacak ya. Bence çiftliktedir. Sunflower. Şuraya gittik, buraya gittik. Burada olma imkanı yok zaten. Bence burada. Bence burada, buraya. Buradan şunu aldık ama bence buradadır. Olabilir mi? Peri ile arıyı karıştırırsak ne olur acaba? Ha, buldum. Ben demiştim buradadır diye. Şimdi götürelim. Sonra o balı alalım. Sonra da videoyu kapatacağım çünkü çok uzun oldu. Ben de arayayım. Bunu da koyalım. Konuş. Hello, değerli little. Yaptım. Hı. O kadar çok İngilizce bilmediğim için. Oha! Balımızı koyalım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar oldu. Sizi çok seviyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay civciklerim. Seviliyorsunuz. Oy, seviliyorsunuz.